Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere tüm tarifelere uygun ve internet nasıl yapılır hakkında videolar çekiyoruz arkadaşlar. Ancak yapamayan arkadaşlarımız olmuş. Ben size gönderebilirim arkadaşlar. Bana abone olur e, yorumlar kısmına oldum yazarsanız arkadaşlar sizle elimden geldiğince irtibat kurmaya çalışacağım ve arkadaşlar 10 GB'dan başlayan hediye internette e, sizi buluşturacağım inşallah. Yaklaşık e, 600 GB'a kadar internet çıkabiliyor arkadaşlar tüm tarifelere uygun. Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone üzerinden arkadaşlar sizlere internet gönderebiliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olup yorumlar kısmına oldum yazmanız arkadaşlar. Ve sizinle irtibata geçmemi bekleyin arkadaşlar. En kısa sürede sizinle irtibata geçeceğim. Adımlarımız arkadaşlar kanala abone olup Yorumlar kısmına oldum yazmak arkadaşlar. Ee, bunun dışında pek bir şey yok. Ee, yapamaya, yapamayan arkadaşlarımız için dedim arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra zaten e, sitemiz burada mevcut. Ee, dediğim gibi yorumlara oldum yazıp kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, sizinle irtibata geçeceğim. Ve en kısa sürede arkadaşlar internetsiz arkadaşlarımızı internette kavuşturacağız inşallah. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, şimdilik bizden bu kadar